Susun. Susun. Susun.
Alo, alo, oğlum Akdeniz, alo, duyuyor musun beni? Oğlum niçin konuşmuyorsun? Sesim gelmiyor mu? Alo, Akdeniz, alo.
5 dakika geç gitsen ölürdün değil mi? Ama olur mu? Beyefendimiz altındaki arabayla hava basacak. Ne havası ya? Neyden bahsediyorsun sen? İsteyerek mi yaptım yani?
İsteyerek yapsaydın. Hatalı olduğumu biliyorum. Herkes suçunu hata der. Bana hata olmayan tek bir suç gösterebilir misin? Ayağım kaysa o da mı hata yani? Ayağın kaymayacak. Adam hastanede deyince aklım gitti, aklım. Benimle görüşmek için bana kumpas kuruyor. Eşek olmasaydın vakit ayırsaydın sen de. Kendisi de biliyor ne bok yediğini. O kadar büyütecek bir şey yoktu. Her şeyi berbat ettin. Krizi babam çıkarttı. Yine başkasını suçluyorsun. Dön dolaş aynı nokta. Senin anlamadığın şu. Benimle görüşmek için hastanede olduğunu söyletiyor. Sen olsaydın ne yapardın? Bastın gaza. Normal hızda gidiyorum. Çocuk kendini önüme atıyor. Yani senin suçun yok. Öyle mi? Yok tabii. Bir kere sen önce çocuğun ölümüne neden olduğunu itiraf et. Önce bunu itiraf et. Sanki böyle daha iyi. Ben bir katilim de. Ben katil değilim. Katil değilim. Babamla görüşseydin iş buralara kadar gelmezdi. Büyümek istedim. Buna hakkım yok mu? Kendi kendine var olmak istedim. Kendi kararlarımı vermek istedim. Haksız mıyım? Yanına giderken daha yavaş kullanabilirdin. Ne diyorsun ya? Baban hastanede diyorlar. Ölmek üzere diyorlar. Öyle hızlı falan da gitmiyordum. Önümdeki ve arkamdaki arabalar kadar hızlı. Çocuk kendini önüme attı. Yine başkaları suçlu. Yine ne demek? Ben sana olayı olduğu gibi anlatıyorum. Ne yapsaydım? Zamanı durdurabilseydim durdururdum. Her şey için geç. Olan oldu. Arın artık bu düşüncelerden. Tamam, tamam. Sakinim. Sakinim. Suçsuz olduğumu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Kim ne derse desin. Ben gerçeği biliyorum. Hadi geçmiş olsun. Bunları yaşamamız gerekiyordu. Geçti gitti. Gülümse bakayım. Beni seviyorsun değil mi? İnsan önce kendini sevmeli. Kendini sevmezsen başkasını sevemezsin. Kendini sevmelisin. Hah, şunu anlayaydın. İçin rahat mı artık? İyiyim, iyi. Babamı bir ara istersen. Konuş onunla. Tamam, arayacağım. Konuşacağım. Söz, arayacağım. Köpekler sustu. Hangi köpekler? Boş ver.